Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere artık Sıla yolu göründü. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu araçlarıyla yola çıkmak için planlar yapıyor. Uçakla gidecek olanlar rezervasyonlarını yaptırıyorlar. Tabii öncelikle okulların kapanması vesaire, herkes işini gücünü ayarlamaya çalışıyor. Ona göre de yola çıkacak ve Sıla'ya olan yolculuk başlayacak. Tabii uzun yıllardır Türk insanının, Avrupa'da yaşayan Türk insanının bazen çilesi, mutluluğu hepsi bu yollarda yaşandı. Geride pek çok anılar kaldı. Geçmişe göre tabii ki daha kolay, teknoloji gelişti, yollar gelişti vesaire oldu. Ama hala sıkıntılı. Özellikle içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde vatandaşlarımızın, Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımızın çok çok dikkat etmesi gereken konular var. Ülkelerin bildiğiniz üzere koronavirüsle ilgili almış olduğu tedbirler var. Ne tür hazırlıklar yapılması gerekiyor? Yanımıza hangi evraklarımı almamız gerekiyor? Yola çıkmadan önce aracımızda bulunması gerekenler neler? Bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağız. Hangi ülkede durum nedir? Türkiye'ye hangi güzergahtan giderseniz daha çabuk ya da daha güvenli gidersiniz? Bunların hepsini tek tek bu yayınımızda sizlerle paylaşacağım. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'ye gidebilmek için Avrupa'da tabii değişik yollar var. Bunlara geçmeden önce, yani üç tane istikamet var aslında genel olarak. Bunlara geçmeden önce bir kere arkadaşlar, araçlarımızı mutlak surette yolda bana bir şey olmaz, yok benim aracım şöyle böyle diyerek ihmal etmeden doğru düzgün bir şekilde bakımlarını lütfen yaptırın. Bunu neden söylüyorum? Bunu tabii ki sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Yolda sıkıntı yaşamayın diye. Şu ülkede bu ülkede arabam bozuldu, şöyle oldu, böyle oldu gibi sonra başınızı çok ağrıtacak, yani bu tatilinizin daha başlamadan kursağınızda bırakacak bir şeyle karşılaşmanızı istemem. O nedenle yola çıkmadan önce hiçbir şey ihmal etmeden aracınızı en iyi siz tanıyorsunuz, siz biliyorsunuz. Varsa kafanızda bir şey yaptırın, öyle yola çıkın. Araç çok çok önemli. Yanınıza arkadaşlar mutlaka zaten pasaportları alıyoruz. Eğer yaşadığınız ülkede oturum kartı dediğimiz daimi ikamet kartınız varsa mutlaka bunu alıyorsunuz. Avrupa Birliği kimlik kartını alıyorsunuz. Ehliyetiniz, araç ruhsatınız, yeşil sigorta kartınız, araç başkasına aitse vekaletnamenizin olması gerekiyor.
Hastalık ve kaza sigorta kartları, otomobil kulübü kartı. Şimdi bunları zaten biliyorsunuz ama bunları ihtiyaten söylüyorum. Bir tanesi eksik olur, bir yerden sizi geri çevirirler. Ya da başınıza bir iş gelir, olmaz olmaz bir yerde bir iş gelir. Sonra ayıkla pirincin taşını. Dünyanın sonu değil ama tedbirinizi alın. Evrak çantası diye bir çanta hazırlayın. Bu evrakları onun içerisine koyun. Arabanızın bilinen bir yerinde de muhafaza edin. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz pandemi nedeniyle, salgın nedeniyle Türkiye'ye girişte bazı evraklar isteniyor. Bir kere internetten Türkiye'ye giriş formunu dolduruyorsunuz. Google'a Türkiye giriş formu yazıyorsunuz. Çıkan online bir şey. İnternet üzerinde Sağlık Bakanlığı'nın sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Oradaki bilgileri dolduruyorsunuz. Türkiye giriş formu. Daha sonra bu giriş formunu doldurduktan sonra size Hayat Eve Sığar H E S kodu, Hayat Eve Sığar. H E S kodu için cep telefonunuza bir uygulama var. Onu yüklüyorsunuz. Hayat Eve Sığar uygulaması. O H E S kodunuzda sizin orada bir tane kare kodunuz oluyor. Bir numaranız oluyor. Türkiye'ye girişte bunlar sizden istenecek. Mağdur olmayın diye anlatıyorum. Sonra koronavirüs aşısı olduysanız, özellikle bu Türkiye'den dönüşte lazım olacak size. Koronavirüsle ilgili aşı kartı şu anda Almanya'da, bununla ilgili diğer ülkelerde de cep telefonlarınıza bunu uygulamaları yüklüyorsunuz ve gösterebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki işte şurada aşı kartım, bak aşı olduğuma dair belge. Yine değerli izleyicilerimiz, son altı ayda koronavirüs hastalığını geçirdiğinize dair resmi belgede olabilir. Aşı olmadıysanız, yani altı ay öncesinde ya da işte bir hastalığa yakalanmışsınızdır, onun belgesi. Bunu da yaşamış olduğunuz ülkede sağlık kuruluşlarından alacaksınız. Yine Türkiye'ye girişte son kırk sekiz saatte yapılmış hızlı test veya son yetmiş iki saatte yapılmış P C R testi gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bunları ihmal etmeyin. Türkiye'ye girişte bunları bizden alacaklar, isteyecekler. İster hava yoluyla gidin, ister karayoluyla gidin, fark etmiyor. Şimdi trafik kurallarıyla ilgili de bir şey daha hatırlatmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Aracınızda bulunması gereken bazı eşyalar var. Neler bunlar? Yolcu sayısı kadar reflektörlü yelek. O parlak yelekler var ya, işte açık yeşil ya da sarı.
Reflektörlü üçgen, iki tane en az. İlk yardım çantası, yangın tüpü, çocuk çocuğunuz varsa çocuk koltuğu, yedek ampul seti, araçlarınızın patlayabilir, şu olur bu olur ve çekme halatı mutlaka aracınızda bulunmalı arkadaşlar. Bunu bakın her yerde istemiyorlar ama atıyorum Sırbistan'da polis çevirdi, çıkar bakalım diyecek ilk yardım çantanı, işte reflektörünü, yeleğini, kaç kişi varsa araçta. Bunları onun için mutlaka önceden hazır edin. Olmaz olmaz demeyin, bir tanesi çevirir. Yani üç kuruşluk şey üç yüz dört yüz euro ceza ödemek zorunda kalırsınız. Evet. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz pasaportların on yıllık süreleri dolmaya başladı. Yola çıkmadan önce döneceğiniz tarihe kadar pasaportunuzun geçerlilik tarihi olup olmadığını mutlaka kontrol ediniz arkadaşlar. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'ye gidecek olanların üç tane güzergah diyoruz. Bakın, biri Bulgaristan güzergahı, iki Macaristan güzergahı, bir diğeri ise Yunanistan güzergahı. Yani Avrupa ve Almanya başta olmak üzere nerede bulunursanız bulun bu güzergahları kullanıyoruz. Şimdi bu güzergahlarla bütün ülkeleri tek tek anlatacağım. Önce bu güzergahları genel olarak izniniz olursa bilgilendirelim sizi bu konuda. Şimdi Türkiye'ye gitmenin en kısa yolu Bulgaristan güzergahı. Sırbistan Pirot tüneller bölgesini ve otoyol olması ile daha çok tercih edilmeye başlandı burası. Sırbistan sınırı Kalotina ve Sofya arasındaki altmış kilometre hariç güzergahın tamamı otoyol. Bu bölgede otoyol çalışmaları devam ediyor. Yaz aylarında trafiğin artmasıyla aksaklıklar yaşanabilir. Trafik işaretleri ve işaretçilerine lütfen uyun. Münih, Avusturya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan ve İstanbul toplam Münih'ten bin dokuz yüz kilometre arkadaşlar. Bu güzergahta tek yönde yaklaşık iki yüz yetmiş euro akaryakıt, yani benzin, motorin harcıyorsunuz. Ve yüz euro vinyet ve otoyol parası ödüyorsunuz. Yani bu köprüler, otoyol toplamda yüz euro tutuyor. Yani herhangi bir şekilde siz bu yolu kullanırsanız yakıt dahil üç yüz yetmiş, hadi dört yüz euro civarında bir yol masrafınız olacak. Aracınızla ilgili yol masrafınız dört yüz euro. Bir diğer güzergah Macaristan güzergahı. Münih, Avusturya, Macaristan, Sırbistan ve Bulgaristan üstünden İstanbul'a toplam iki bin kilometre. Bulgaristan'dan yüz kilometre daha fazla. Bu güzergahta tek yönlü olarak yaklaşık iki yüz altmış euro akaryakıt ile elli euro vinyet ve otoyol parası ödüyorsunuz. Yani üç yüz on euro yol masrafı.
Kuzey Avrupa yönüne gideceklerin ise Macaristan'dan sonra Slovakya ve Çek Cumhuriyeti istikametini takip etmeleri gerekiyor. Macaristan ile Sırbistan sınırı arasındaki Röszke vatandaşlarımızın en uzun bekleme yaptıkları sınır kapısı. Salgın sonrası alınan tedbirler doğrultusunda bu yıl daha da uzun bekleme süreleri olabilir. Röszke, unutmayın arkadaşlar, sınır kapısı. Macaristan'la Sırbistan'ın arası. Bu sınır kapısının adı. Kuzey Avrupa'dan Türkiye'ye gidecekler ise Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan veya Yunanistan rotası takip ediyor. Slovakya ve Çek Cumhuriyeti'nden transit geçişlerde test istenmiyor arkadaşlar. Slovakya ve Çek Cumhuriyeti'nden transit geçerseniz herhangi bir şekilde P C R testi falan yok. Eğer Çek Cumhuriyeti sınırları içerisinde kalma süreniz on iki saati geçerse aşı karnesi veya test ibraz edilip online kayıt yaptırılması gerekiyor. Arkadaşlar on iki saati geçmiyoruz Çek Cumhuriyeti'nde. Yoksa aşı karnesi, test ibraz ve online bir işlem yapmamız gerekiyor. Onun için Çek Cumhuriyeti'ni on iki saatte geçmemiz gerekiyor. Lütfen bunu unutmayın. Bir diğer güzergah Türkiye'ye giderken Yunanistan. Özellikle Çanakkale, Ege bölgesine gidecek olan gurbetçilerimizin tercih etmiş olduğu istikametlerden bir tanesi. Yunanistan, İpsala'dan Türkiye'ye giriş yapılıyor. Şimdi Yunanistan'la ilgili her gün arkadaşlar yeni kurallar geliyor, sürekli değişiyor. Yola çıkmadan önce mutlaka Yunanistan güzergahındaki durumu biz buradan sizle paylaşacağız. Gün gün paylaşacağız. Lütfen takip edin, öyle çıkın. Ben şu an itibariyle mevcut durumu hemen paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde yayınlanan genelge ile ülke kara sınır kapılarının Türklere kısıtlamalı olarak açıldığını duyurdu. Genelgeye göre Avrupa Birliği üye ülke vatandaşlarıyla bu ülkelerde daimi oturum ve çalışma izinleri bulunan kişiler ülkeye giriş ve çıkış yapabilir. Yani Yunanistan'a Avrupa Birliği'nde oturumunuz varsa giriş çıkış yapabilirsiniz diyor. Fakat bu uygulama farklı. Şöyle ki Yunanistan'ın Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'ne olan sınır kapısı Evzoni hala kapalı. Bugün itibariyle kapalı. Kuzey Makedonya Cumhuriyeti ise bütün sınır kapılarının açıldığını, açıldığını duyurmuştu. Şimdi onun için diyorum ki eğer Yunanistan istikametini kullanacaksanız gün gün takip etmeniz gerekiyor. Yoksa yolda bir daha geriye dön, binlerce kilo, yüzlerce kilometre sonra sıkıntı yaşarsınız. Şimdi arkadaşlar bir de tabii mesela dönüşü var. Güzergahları tek tek anlatacağım ama bir de ülke ülke anlatacağım arkadaşlar. Yani hangi ülkede ne var tek tek anlatacağım. Almanya'ya dönüşte bazı istenen evraklar var. Bir, Türkiye'den dönüşlerde eğer bu ülkede yaşıyorsanız, Almanya'da yaşıyorsanız internet sitesi üzerinden dijital giriş kayıt formunu dolduracaksınız. altı yaşından büyüklerin hepsinin bunu doldurması gerekiyor. Türkiye'den dönüşlerde en az on dört gün önce her iki doz aşınızda olduğunuza dair aşı karnesi veya son altı ayda kovid on dokuz geçirdiğinize dair resmi bir belgeyle giriş yapabilirsiniz Almanya'ya. Türkiye'den dönüşlerde yukarıdaki şartları yerine getiremeyenlerin kırk sekiz saatlik antijen veya yetmiş iki saatlik P C R test sonucunu beyan etmeleri gerekiyor. Arkadaşlar, test yaptırdıysanız Almanya'ya girersiniz. Bu kadar basit. kırk sekiz saat, yetmiş iki saat. Unutmayın. Hızlı testler kırk sekiz, P C R'lar burundan ya da boğazdan alınan testlere P C R deniliyor. Onlar yetmiş iki saate kadar önceden yapmış olmanız gerekiyor. Evet. Bunu unutmayın. Eğer bunların hiçbirini yapmadıysanız on gün Almanya'da karantinada kalacaksınız. Onun için dikkat edin.